Herkese günaydın. Pazar gününden, sabahından diyecektim. Sabahı çoktan atladık. Oy kullandık. Şimdi kayınvalideciğimin anneler gününü kutladım. Kutladık yani. Ee, şimdi biz şeye gidiyoruz. Ee, annemlere gidiyoruz. Metehan ve ben. Metehan'ın ateşi var. Ahmet gelmiyor. Ahmet de arkadaşlarıyla gidecek. Şimdi annemgile gideceğiz. Oradan bahçeye gideceğiz. Orada e, sanırım piknik gibi bir şey yaparız yine, bilmiyorum. Öyle yani. Yine görüşürüz.
Ben de, ben de bana niye veriyor derim, salak değil mi?
Evet, annemin airfryer'ı, abimin anneler günü hediyesi.
Ne?
Kumtel, bende de var aynısı. Bendekini satayım dedim ama almadı.
Hadi canım uydurma canım.
Vallahi satacaktım, almadı.
Vallahi mi?
Sıfır olsun diye, evet.
Kız dur. Ha.
Oy, bir de üzücü bir haberimiz var. Bu civciv dün yürüyemiyordu. Hiç hareket etmiyordu. Sabah bir baktım ölmüş. Köye getirdim bunu da. Şimdi birazdan cenaze işlemleri başlayacak. Bunu gömeceğiz. Bu burada tek kaldı. Bu da dolanıyor. Bunu arkadaş alacağız tekrar pazardan. Bunun ölümüyle sarsıldı biraz. Geldik. Civcivimizi bir çıkaralım da doğayla güneşle bir D vitamini alsın ya. Gel aşkım. Hadi bakalım.
Komedi.
Hadi bakalım. Ye bakalım.
Anam benim oğlumu. Bebeğim. <laughs> He çıkıyor maşallah. He. Maşallah yüzüne vurmuş. Şey getirelim çantayı.
Annemin bahçesi. Soğanlar var. Burada soğan ekmiş. Buralar hep patates, patates, patates. Lay's fabrikasıyla anlaştık da. Patates ekiyor sürekli durmadan. Dermişim, öyle bir şey yok. Sadece ekiyor işte zevk amaçlı, sonra da. Orada.
Hani?
Bak orada.
Göremiyorum.
İşte buralar ekiyoruz falan. Söküyoruz. Orada bak.
Göremiyorum ben.
Metehan'cığım hemen şurada.
Nerede?
Yo.
Nedir o?
İşte burada.
Soğan nerede?
Soğanlar çuvaldadır dışarıda. Şu biberleri kıyıver, şu domateslerden.
Ha.
Bir talihsizlik yaşadık.
He.
Tüpümüz bitti. Biz de ateşe geçtik. Zaten bunun en mantıklısı ateşti. Ben sana başta söyledim. Ateşte pişer bu dedim. Yani bahçenin kültürüdür bu.
Kılıçdaroğlu.
Son
Karıncayı yedi. Küçücük karıncayı yedi. Hadi taşıtma yavaş. Şu ne sorma sahip. Seninkine bak, seninkine orada bakın sığ.
o babam tamir. Anneler günü hediyesi. Teşekkürler.
Elimi yıkamadım. Aman bu.
Çıkıyor yine.
Devirme sakın. Son aşamaya geldik.
<laughs>
Dur ben bir karıştırayım. Çek.
Yaramaz.
Bu pişmiştir zaten.
Çık bakalım.
Burada mı yiyeceğiz evde mi?
Burada.
Gel, gel boncuğum. Basma. Gel.
Haydi ha.
Gel gel.
Çok alma ya. Çok yenmiyor. Rondo alalım mı?
Ben şom değil.
Rondo.
Hı. Mete.
Hepsini aynı mı?
Şoförünü ihmal etmemeliyiz. <laughs> Ay resmen ot kokuyor değil mi?
Hı hı.
Oksijen.
Da. Yapıp
Şu evde kimse yaşamıyor herhalde. Atlarım çok yaklaşırsan. Abi kırmızı bir de ha. Abi gitme. Bye. Hadi bye bye.
Bye mı bye?
Bye bye. Aa, Ay yavaş.
Allah.
Ca- Camı o ne? Geliyorum gayrı.
Hadi çağırın hiç.
Annem geldi ya.
Biz yoğurduk ki mahalle.
Evet, biz eve geldik. Şöyle bir kahve yaptık ve kahve içiyoruz.
Yok ya. Sen buna nasıl oynayabiliyor musun? Bu oyunda şeyler var. Eskilerden çok oyun. Çocuklar. Beni araba tuttu.
Al anne.
Herkese e, pazartesi gününden selam arkadaşlar. Bugün e, gerçekten tatil oldu mu biz tatil yapamıyoruz. Metehan hastalanıyor sürekli. Bayramda da sen. Bu bayramda da aynıydı. Bayramda bir başladı. Bütün hafta boyunca öksürdü. Tatilini hastanede geçirdi. Sonra bugün dört günlük seçimden dolayı tatil vermişlerdi. Onu da aynı biz e, cuma akşamı, cuma günü bu tatil başladı. Cuma akşamı ateşlendi. Cumartesi, pazar, pazartesi bugün. Üç gündür ateşli ve ateşini düşüremediğim için bugün hastaneye götürdüm. Doktor um, boğazına baktı ve bayağı beyaz dedi. E, şey yapmamız lazım dedi işte. Um, antibiyotik kullanması gerek dedi ama e, antibiyotiğini de bir hafta önce bitirdiği için beyefendi nasıl oluyorsa bu hemen hastalamak, inanın hiçbir fikrim yok. Yani bilmiyorum niye hastalanmış çocuk anında antibiyotik biter bitmez. Her neyse penisilin yaptıralım dedi. Ben de açıkçası bana bir kere daha denmişti penisilin, o zaman yaptırmamıştım. Ee, neyse ki Mihriban işte Alperen'e yaptırmıştı bayram öbür ne zamandı kız bir ara yaptırmıştı işte unuttum. Ha, Alperen'de hiçbir şey olmamıştı. O beni biraz rahatlattı açıkçası. Yani e, hiç yaptırmamakla yaptırmak arası yani. E, ben de tamam dedim yani penisilin kullanmak daha mantıklı, en azından bir kere olacak. E, eskiden test yapıyorlarmış. E, şimdi test yapılmıyor. E, şimdi test yapılmıyormuş. Önce bir alerji şeyi içirdiler, şurubu. Sonrasında on beş dakika bekledik ve sonra e, iğne oldu. İki tane bacağından. Tam e, iğne yaparken e, hemşire bize dedi ki bu dedi donabilir dedi. Ben onu bunu çok çalkalıyorum dedi. E, çalkaladı, tam iğne yaparken e, ucunda dondu iğne, penisilin yani dondu bayağı. Sonra çıkardı, böyle tekrardan bir şey yaptı herhalde, açtı bir şey oldu. Sonra bu sefer diğer bacağına, diğer bacağına da girildi. Oradan yaptı. Biraz ağladı ama çok değil. Yani gerçekten ben böyle bağırır çığlık atar falan diye düşünüyordum. Ama öyle olmadı Allah'tan. Sonra işte biraz bir titremeye falan başladı. Ben korktum hani yan etkisi bu mu falan diye. Acile gittik. Hmm, acilde yok dedi, hani bu yan etkisi değil, otuz yedi buçuk bir ateşi vardı, ondan olabilir dedi. Ya işte ha ne diyordum valla unuttum bunlar araya girince.
İşte çocuk ha, titremeye başladı. Sonra acile gittik. Sonra işte bir şey yok dediler. Bu ateşinden dolayı olabilir dediler. Onun yan etkisi nefes darlığıyla başlar dediler. Ve biz de bekledik biraz, biraz daha bekledik ve indik geldik. Ateşi hala var. Şu anda var. Şu an geziyor ama ateşi var. Hmm, sonra şimdi eve geldik. İşte biraz uyumuşum. Gece uyumadığım için. Şimdi bir tane biraz kek yaptım. Metehan ve Emir yesin diye. Şimdi yemek yapacağım. Dün bahçeden biraz et getirmiştim. Et kalmıştı. Onu getirdim. Şimdi onu patlıcan ve patatesle birlikte böyle birazcık sulu ya da susuz bir şeyler yapacağım. Yanına pilav yaparım. Sonra bir kahve yaparım ve kendime gelirim. Durum böyle. Yani alerjimiz yani ıı, penisilin bir şey yapmadı. Yani yaptırmak isteyen olursa.